Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çocuk kaçırma ya da alıkoyma gibi bir şey söz konusu değildir. Tamamı maalesef iğrenç bir iftiradır. Bilmem görüyor musunuz arkamdaki manzarayı? Ben Bodrum'dayım. Tam dört günden beri Bodrum'dayım. Kızım İstanbul'da, Birkaç günlük burada tatil yapıp oradan da, buradan da çeşmeye, konsere geçmek üzere buraya tatile geldim. Dün gelişen olayları anlatmak istiyorum. Beni tanıyanlar bilir. Biliyorsunuz ben net bir insanım. Olduğu gibi, ne olduysa dün, onu size anlatmaya çalışacağım. Dün sabah saat 9 gibi beni kızım aradı. Çok üzgündü ve anne dedi, babam dedi düşmüş ve yoğun bakıma kaldırılmış. Poyraz aradı beni dedi ve entübe edilmiş dedi. İlk reaksiyonum şuydu. Tabii çok üzüldüm ve Ayşenaz'ı hemen hastaneye gittim. Ayşenaz hastaneye gittiğinde Poyraz oradaydı. Çünkü gece saat bir sularında e, Reha Bey oğluyla beraber yemekten dönerken e, ...yalısında olan bir merdivenden düşüyor... ...ve o sırada solunumu duruyor. Ve Poyraz... ...ki 14-15 yaşında... ...evde başka hiç kimse yok. Yandaki komşuya koşuyor... ...yardım istiyor ve komşu gelip... ...ambulans çağırıyor ve... ...gece saat bir sularında hastaneye kaldırılıyor Reha Muhtar. Ve gece saat 1'den itibaren... ...bir buçuktan itibaren... Poyraz hastanede. Ayşe Nazlı hastaneye gidince öğlene doğru ve başka hiç kimse yok. Poyraz tek başına. Hiç kimsesi yok başka. Poyraz bu arada parantez açıyorum. Gece Ayşe aramış. Ancak Ayşe Nazlı uyuduğu için duymamış. Sabahleyin aradığında duymuş. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Annesini aramamış. Sabah da annesini aramamış. Çünkü Poyraz bir süre evvel mahkeme kararıyla babasında kalmaya karar verdi. Yani Poyraz muhtar babasında kalıyor. Babasında yaşıyor ve annesinin evine gitmek istemiyor. Bunun nedenlerini ben açıklama konusunda yetkili değilim. Yetkili olmadığım gibi benim haddimde değil. Onların ailevi ilişkileridir ben karışamam. Ayşe Nazlı gittiğinde hastaneye Ayşe Nazlı ağlıyor. Babası yoğun bakımda. Çünkü o Ayşe babası. Poyraz da Ayşe Nazlı'nın kardeşi. Her ne kadar kan bağları yoksa da onun kardeşi. Bana dedi ki anne Poyraz eve gitmek istiyor. Kedi ve köpeği var Poyraz'ın evde. Küçücük bir köpeği var bir de kedisi var. Hem onlara bir bakmak, kolaçan etmek, mamalarını tazelemek istiyor. Hem de birkaç parça eşyasını almak istiyor. Tabii canım dedim. Ayşe Nazlı Poyraz'ı aldı ve Poyraz'ın evine yani Reha Bey'in evine gittiler. Ve orada o işleri yaparlarken bir telefon geldi ve dediler ki Ayşe Nazlı Poyraz'ı hastaneye getirsin. Yoksa suç duyurusunda bulunacağız. Ben de kızımı aradım. Kızım dedim. Çok rica ediyorum. Poyraz'la beraber tekrar hastaneye gelin. Ve olayın tamamı budur biliyor musunuz? Ben dört gündür Bodrum'dayım. Ayşe Naz da tamamen onun ablası olarak onun dileğini yerine getirmiştir ve Poyraz'ın evine gitmiştir. Başka bir yere değil. e, ee, bu iftirayı edenler hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Herhangi bir şekilde açıkçası mahkemeye de vermek istemiyorum iftira ettikleri için. Çünkü ben bu kötülüklerle uğraşamam. Ama onlara sadece şunu diliyorum. Lütfen iyi insan olmaya çalışın. Bu kadar kötü olmak zorunda değilsiniz. İyi insan olun. Ve de bir de başka bir mesajımda çok güvendiğim yıllar içinde çok güven oluşturduğumu inandığım beni seven ve beni takip eden insanlardan bazılarından maalesef beni çok yargılayan suçlayan ve bu iftiralara inanan insanların yorumları hem bana hem kızıma yapan yapılan çok acımasız yorumlar. Özellikle de ben alışkınım ama kızıma yapılan acımasız yorumlara gerçekten çok üzüldüm. Onlara da çok kırgın. İyiliklerle kalın. İyi insanlarla beraber olun. Hayat sizin karşınıza iyi insanlar çıkarsın. Çocuklarımızın karşısına iyi insanlar çıkarsın. Tek dileğim bu. Teşekkürler.